Eğer o mont meselesi boya
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft
hele bir yerinde çizik bir şey olsa uçarım Avrupa'ya seni.
evimi çok güzel bir yere yaptım.
Çamaşır suyu etmeden gel.
Evimi göstereyim. Girdim içeri. Hop. Allah dur dur dur. Şunu kapat. Tamam. İnelim aşağı, tamam. Evim burası.
Ablacığım. Bu salak ışığı örtmemiş. Işığı versene. Valla midem bulanmalı artık yanına gideceğim ya. Niye çok bulanıyor? Dikkat et aman ayağına.
Allah bravo. Kayıttaydım. Kayıttaydım. Bu benim sesimi, senin sesini, herkesin sesi konuştuğu şeyleri kaydediyor.
Neyse tekrardan çık bir daha gir.
Arkadaşlar şey, hani ablam biraz şeydi. Buna basamadık ya asayı. Büyük. Arkadaşlar büyük şimdilik asamamış olabiliriz. Ama büyük asayı asabiliriz.
Abi o büyük asa nasıl bir şey? Nereden, nasıl, kaçıncı büyük sınıfından diyorsunuz? Bu en güçlü sınıflardan. onuncu büyük sınıfından. Bir kitap bu. Bir asa bu. Ve tamam. Şimdi ikisini birleştir. Arkadaşlar şu anda elimde büyük asa var. Ve ben buna birkaç şey daha basmak istiyorum. Bayağı bir şeye basacağım. Hayır, büyük asa gitti. Büyük. Büyük asa. Arkadaşlar şimdi elimdeki bütün elime getirebileceğim bütün şeyleri, kitap, büyük kitaplarını alıyorum. Bunu al abi. Şunu al. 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 Tamam. Ama şu anda bunda bir sürü bir büyük var. Arkadaşlar şimdi büyük asaya bütün bunları bastım. İsmine bakalım. Arkadaşlar şu anda çok o kadar büyük yaptım ki bunu artık sığmıyor yazıları. Ve çok güçlü bir asa oldu. Aa, büyü bastığımız için aa.
Bok yani kitap var arkadaşlar. Şuraya koyalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Bildirimlerin tuşunu açmayı unutmayın.